Aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Elhamdülillah. Uy, yakıyor elimi. Fasulye kızartıyorum ha burada.
Niye üzüldün?
Fasulye kızartıyorum arkadaşlar. Baharda, yaz baharında koymuştum. Dolaba koymuştum. Taptazecik çiçeği burnunda çitten topladım. Ayşe. Ne yaptın, ne ettin Ayşe?
Aynen.
Pınar, sen de hebire gel bakayım, o elini yıka da şöyle tabak hazırlayalım.
Ben kamerayı tutayım da Nuray ablam yapsın o işi.
Tamam o zaman.
Nuray abla.
Ayşe, sen de sehpaları çıkar bebeğim. Siz ne yaptınız, ne ettiniz bugün? Anlatın uşağım.
Anlatın bakayım karılar.
Ömer Türk de odada oturuyor.
Duvarlar olmuş.
O da orada otursun. Taflan da kavurdum arkadaşlar. Taflanı koymuştum böyle, tuzlamıştım bir kavanoza küçük.
Şey, masa açmayacağız mı?
Masa açmayacağız. Sehpaları koy.
Öyle mi yapacağız?
Evet.
Şey, masa açsaydık.
Masa açalım o zaman.
Daha iyi olur masada ya.
Tamam, tamam. Tamam. Daha güzel çiçeği. Durdurma. Nuray'ım da kek yapmış. Nurişim dedim, bana bir kek yapar mısın dedim. İnci Mihre de vardı. O da yengesi geldi. Yengesine gitti. Dilek'ine gitti. Dilek'ine gitti bu akşam. Dilek'i getirir onu az sonra. Dilek var diye can atıyor. Dilek de onu seviyor. O da onu çok seviyor. Biz de kısmet olursa Cuma günü İstanbul'a gidiyoruz inşallah. Bir aksilik olmasa tabii ki. Her şey nasip kısmet. Sizler ne yaptınız, ne ettiniz? Gelinler anlatın bakayım. Bulgurlu'ya gelin mi veriyorsunuz bakayım?
Bunlar da el işi yapıyor.
Gelinler de el işi yapıyor burada arkadaşlar. Sesleri vıkları çıkmıyor el işi yapmaktan. Olsun, hayırlısı olsun.
Bunlar hep el işi kaldı.
Ayşe. Ayşe'min mektubunu.
Tamam.
Ayşe, küçük odada şey var. Bir şeyler var yatağın üstünde. Onları getirir misin?
Şey var.
Tek tek getir ama. Daha önceden bir kabak tatlımız vardı. Dünürüm bir kabak vermişti bana. Onu tatlı yaptım. Sonu bu. Kısmet bu kadarmış. Bunu da arkadaşlar bir tahin suyu koyacağım ona da. Tahinleyeceğim. Şey bak, şu pembeyi alabilirsin bebeğim. Hı hı. Oo maşallah. Sarma da sardım arkadaşlar. Bir tencere sarma sardım.
Şöyle göstereyim.
Onu bebekim, ona şey Hindistan cevizi konulacak mı?
Yok.
Tamam, o zaman kesilecek, servise direkt.
Kesilecek, evet. Nuray, tatlı da yaptım arkadaşlar. Nuriş'im bunu keser. Şimdi servis tabağına koyar. Orada yine var bebeğim, onları da getir. Ben de sarma koyayım tabaklara. Ha, şu ama kirazı koy Nuray'ım.
Servis kaşığı da verin yanına.
Yani servis kaşığı ben vereceğim. Sen hiç şey yapma.
Al bebekim bunu da.
Spatula vereyim sana. Bir saniye.
Al yavrum.
Bir saniye.
Yok, öyle götürme. Belki onu şeye koyar o.
Spatula vereyim.
Servise.
Koy, düşme anam.
Sen anlat Ayşe Hanım. Burası da mutfak. Bu da kaşık.
Yani. Burası mutfak. Benim servis kaşıklarımı nereye koydum? Şimdi çok
Bir alt kata koymuştursun belki.
Olabilir mi? Allah Allah. Alt kata mı koydum? Yok, ben servis kaşıklarımı...
Spatula şunlar zaten.
Yok, spatulayı aldım.
Ha.
Burada aldım da. Şurada şey olacaktı benim. Şuraya, şuraya. Şuraya ayırdım ben onları. Ha, burada.
Ha, ondan şurada da vardı. Burada var ondan.
Nerede? Yok orada. Yok, onlar bunlar ayrı.
Aha.
Yok, onlar büyük.
O da mı küçük?
Yemek için, yemek için onlar. Aha. Maşam da olacak.
Maşa vardı orada.
Neredeydi?
Şu.
Ha, şurada var. Tamam. Maşayı kızartma için alalım. Şuradan birer tane kepçe koy şeyleri, turşunu falan içine. Şey, tatlı şey için sana şey vereyim Nuray. Şuna mesela tatlıyı koyabilirsin Nurşin.
Tatlıyı ama onda alması şey zor olur mu?
Ne?
Olmaz, olmaz.
Yok, olmaz. Yerine şey sen
Olmadı ikişer üçer.
He? He, işte yer olmaz diye şey yaptım. Tamam. Öyle yaparız ister Nuray.
Koydum bir kere geçti.
Tamam. Geçti Bolu'nun pazarı diyor Nuray.
Salatayı da belki servis koyarsın diye.
Sür gemini Niğde'ye dedi. Olur yani. Makarna salatası da yaptım arkadaşlar. Bunu da neye koyalım?
Hazırlık yapmışım arkadaşım.
Makarna salatası da yaptım.
Şey gidiyor,
Aha, Allah nasip ederse inşallah. Şey, Ömer eniştene de bir tabak yaparız en son şeyinde.
Çay kocanı oraya bu da yabancı madde.
Ha, yemeğe çağırırım, doğru ya. Çağırırım, çağırırım. Ha, bu keki de koy yavrum. Kek, dur dur, öyle yaparız. Hı hı. Sarma arkadaşlar, ellerim temiz. Şöyle koyuyorum.
Oğlan attım buraya gariban gibi.
Yok be, o şimdi şey falan dinler ya.
Çorba getir.
Yanan arkadaş aradı ama.
Bir dahaki dönem o zaman yatak odasına bir televizyon al sen.
Hiç sorma. Bizim İstanbul'da var da iyi oluyor. Benim arkada komşularım gelince oturuyordu o.
Bilgisayar bile olsa internetten yine girer.
He.
Ne kesmemişler herhalde.
Neyi? Ben pastayı kesmedim. Bunları bu sarmayı da koy yani. Nurşe uzat. Şey, şunun kapağını ne yaptım acaba? Ha, şurada. Tamam arkadaşlarım. Şuradan bir havlu alayım. Elimi silmeden hiç duramıyorum. Ayşe, Doritos'u İnci'ye mi getirdin?
Bana getirmiş.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederiz efendim.
Şöyle kızartmayı da koydum. Arkadaşlarım.
Söyle bebeğim.
Koysak şöyle.
Onu gene odaya götür, erimesin. Sıcaktan erir o.
Tamam.
Sıcak ya.
Şey kenardan düşüyor.
He.
Bitir şurada bak.
Bugün bir takım İnci'nin kıyafetlerini poşetledim.
Pınar'a gitmemişsin İstanbul'a.
Ha, gideceğim bu hafta.
Ne?
Hı hı.
Diye.
Şuraya düştü teyze.
Düştüm. İncimin tokası da Tokası da yerde.
Giderdim İstanbul'a.
İnci Mihre'min arkadaşlar. Şuradan. Nurişim, sen çayları da koyma imkanın olacak mı bebeğim?
Ben koyamam, ellerim titriyor.
O Doritos'u da o pembe şeye koy o zaman.
Şuna mı?
Yok yok, o temizi var.
Nerede o?
Aa, şurada, orada ya. Şurada.
Mehmet şeyde yapar. Sen evinde sıcak
Şunu da tahin koyayım. Tahini dolaba koydum. Bura çok sıcak oluyor ya. Şey gibi oldu biraz. Bakın burada da donmuştur gerçi ha, değil mi? Yok iyi.
Yok yok.
İyi olmuş. Kek pastası da koyayım ha buradan.
Çok oldu ya. Kim yiyecek bu kadar?
Olsun, yenilirse yenilmeyen kalır. Aa, şuradan helva da koyalım. Yas helvası var.
Çok soğuk arada tam değil.
Ee.
Çok soğuk.
Sen Noay, sen çayları dolduracak mısın bebeğim?
Ellerim titriyor.
Ha Noay.
Sizin makine bu cipsi yapar.
He.
Ayfer'e bugün deneyin.
He, yapar. Bu tahin helvası.
3 el.
Şöyle, evet. İyi oluyor buranın helvası.
Üçer. Ha bunu hep götüreyim mi?
Yok. Say kişiyi ona göre götür.
8. Eniştemle 9.
Tamam.
6, 7, 8, 9.
Tamam.
Bir eksik.
Tamam işte eksik mi tabak?
Fazla oldu.
Kesmiyor bıçak. Bahşiş istiyor.
Yok ya.
He, kes.
Kredi kartı geçer mi?
Kredi kartı geçmiyor. Nakit.
Tabakı kırarsın, tabakı kırarsın. Bak.
Helva da 4 parça oldu.
Sen Pınar mısın?
Herkes.
Nuray mısın?
Telefon ettim de diyor sen Nuyay mısın, sen Pınay mısın?
İnce mi diyor?
Hı?
Ulan.
Her taraf selde kalmış arkadaşlar.
Tirebolu.
Görele'nin Soğuksu Mahallesi.
Ay.
Deniz taşmış. Bir de Tirebolu.
Tirebolu'da Espiye'de.
Tirebolu Espiye'de iki kardeşimiz de boğulmuş. Allah rahmet eylesin.
Trabzon'da fotoğrafta.
Burası İnci'yi oynattığımız yer işte, biliyor musun? O taşan yer.
Aa, he, taşan yer. Hem de ne kadar yüksekti değil mi?
He evet.
Parkın olduğu yer.
Biz de orada geçen oturduk çay içtik de.
Mavi şeye gittiğimiz yerde.
He he he.
Tövbe estağfurullah.
Taşmış orası.
Belki canın zeytin ister. Bundan zeytin de koyayım. Sanki benim de canım istedi.
İçinde var.
Olduk olacak bir sanda yumurta kır.
Hiç ağız tadıyla zeytini bulamadım ben.
Yumurtayı ne yaptın?
Nuray gel bunları da al yavrum.
Alayım yavrum.
Ben yedim de geldim vallahi hiç. Ne yedim de geldi sen.
Çok koyma.
Daha yemek yiyip gene yedim. Burayı siz daha gene.
Nazlı ile beraber yedim.
Burayı da şey yaptıydı. Lahana çorbası vardı. Salata yapmıştı. Bir de ciğerle pilav yaptıydı.
Tabağını da al bebeğim. Nuray. Bu da köy pastası. Nuş'la Giresun'dan almıştık bunu.
Pazar gitti oluyor. Düşürme ama.
Ha, şeyleri var mı?
O ne kuzu?
Ha, yok. Ha, varmış. Tamam. Masamızı da göstersin şunları.
Efendim?
Fındıklı olan var.
Burada gitti mi?
O çok güzel.
Doldu doldu masa. Tabi bir şey getirme.
Çayları dolduruyorum.
Ha bu fındıklı oluyor mu?
Hani bu çatallarım?
Aa, çatallar bak.
Ayarladın mı?
Burada satılır mı değil burada?
Peçete de al yani.
Buradan giderken alsa da arabada yiyin.
Çaylar hazır.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Evde de yedim gittim.
Böyle yapalım.
Gittiğim evde de yedim ben.
Sakin ol.
Çok seven var.
Burayı Böyle yapalım.
Evet, bunu kolye alıp götürüyor İstanbul'a.
Böyle.
Öyle mi?
Tabii. Çok seven yiyor bunu.
Giderken alsa orada da yedim.
İstanbul'da da getirip satıyorlar.
Arkadaşlar bu çaydanlığım gelenek çaydanlığım.
Abinin filmin başlıyor.
Ben doğalgazın yapıldı mı?
Tencere takımımın çaydanlığı.
Emin.
Ömer'i mi izliyorsun?
Doğalgazın yapıldı mı?
Bunu parlattım.
Evet. Ayşe seviyor filmi.
Sen yaptıktan sonra geldin.
Ben de diğerini izliyorum.
Sapını falan değiştirdim.
Ben de çerçeveyi bekliyorum.
Yeni oldu arkadaşlar.
Balkonun çerçevelerini yaptı da geldi.
Rahmetli babam almıştı çeyizime.
Çekip dedim.
Bu hemen gelmiyor ki.
Oldu 25 gün oldu.
Ne yapacaksın soğukta İstanbul'da takıl.
Ya oğlan da hastaydı.
Balkonu mu kapalı?
Aha, çok soğudu. Rüzgar ısırıyor bir de balkonlardan su hep içeri çıktı. İçeriler hep döküldü. Böyle şey oldu, simsiyah oldu.
Niye soğuk ki?
Şimdi arkadaşlar çayımızı içe duralım.
Oo, öyle su alıyor. Bir de var ha, nasıl şey çürüdü, demir çürüyor ya.
Yeni videolarda görüşürüz.
Aynen öyle duvarlar öyle oldu bacı.
Abone olmayı unutmayın.
Hep döküldü.
İnci de olsaydı şimdi zaten sizlere derdi abone olmayı unutmayın derdi.
Su ta bellerine kadar öyle oldu. Tavan da çok oradan su aldı. Tavan da aynı ya dökülüyor.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.